Herkese merhabalar. Bugün Pioneer EQ-6500 bir equalizer'ımız geldi. Cihazımız Bayburt'tan geldi. Bayburt'tan bir abimiz gönderdi. Cihazımız daha önce de bayağı bir işlem görmüş. Bunun da düzeltmelerini yaptık. Cihazımız geldiğinde R kanalı yoktu arkadaşlar. R kanalında bir tepkime, herhangi bir ses vesaire görünmüyordu. Cihazımızın giriş op-amp çiplerinin değişimini yaptık. Sonrasında cihazın ekstradan aydınlatma sıkıntısı vardı şu kısımda. Onlara değiştirdik. Onları LED'e çevirdim arkadaşlar. Ampuller sürekli patlıyor. LED olarak değiştirdik. Daha uzun ömürlü. Daha sağlıklı oluyor. Cihazımız şu anda olması gerektiği bir her şeyi çalışmaktadır. Şu şekilde.
Gözlerine inanıp nasıl kandım, haline tabi akıl bırakmadım. Bile bile nasıl bağlandım. Pişman olursun, geç kalırsın, ah gidersin ah. Bugüne varmış, yarına yokmuş, sana rast gelsin, limanım çokmuş, çok umurumda, başına buyruk gidiyormuşsun, haberim yok mu? Bugüne varmış.
İnanılmaz güzel bir sesi var. Çok net çalıyor. Bu gibi arızaların arkadaşlar varsa bana ulaşabilirler. Herkese kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bayburt'a selamlar.